Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yılları hem savaşın, yıkımın hem de ekonomik çöküntünün ağırlığının hissedildiği bir dönemdi. İşte tam bu koşullarda Mustafa Kemal Atatürk ülkenin kalkınması için belirli bir ekonomik modelin gerekliliğini vurguladı ve devletçilik ilkesinin çerçevesi şekillendi. Devletçilik çoğu zaman yanlış anlaşıldı. Kimi zaman tüm ekonomiyi devletin kontrol ettiği katı bir sistem gibi yorumlandı. Oysa Atatürk'ün çizdiği model ne katı devlet kontrolünü savunan bir sosyalizm anlayışıydı ne de tümüyle serbest piyasaya bırakılmış bir kapitalizm. Atatürk'ün yaklaşımı Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre şekillendirilmiş esnek ve pragmatik bir ekonomik yol haritasıydı. Peki Atatürk bu ilkeyle tam olarak neyi kastetmişti? Öncelikle devletçilik bir zorunluluğun sonucuydu. O dönemde Türkiye'de sermaye yoktu, girişimci sayısı sınırlıydı ve altyapı neredeyse tümüyle yok olmuştu. Ülkeyi ayağa kaldırmak için gereken büyük yatırımları özel sektörün tek başına üstlenmesi mümkün değildi. Bu nedenle devlet özellikle ağır sanayi, demiryolları, bankacılık ve enerji gibi stratejik alanlarda öncü bir rol üstlendi. Ancak bu bir devlet tekeli anlamına gelmiyordu. Atatürk açıkça özel girişimin desteklediğini ve devletin rekabet etmeye değil, ülkeyi kalkındırmaya yönelik bir görev üstlendiğini vurguladı. Yani devlet ekonominin tamamen sahibi değil, gerekli olduğu alanlarda kalkınmayı başlatan bir güç olarak konumlandı. Devletçilik aynı zamanda planlı kalkınmayı hedefliyordu. 1930'lu yıllarda hazırlanan sanayi planları, Türkiye'nin hangi bölgesinde hangi fabrikanın kurulacağına kadar detaylı bir yol haritası içeriyordu. Amaç dışa bağımlılığı azaltmak, üretimi arttırmak ve istihdam yaratmaktı. Bu yaklaşım genç cumhuriyetin kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayan temel taşlardan biri oldu. Bu dönemde Sümerbank, Etibank, şeker fabrikaları, demir çelik tesisleri gibi kurumlar kuruldu. Yeni istihdam alanları ortaya çıktı. Şehirler büyüdü, eğitimli bir iş gücü oluştu. Tüm bunlar devletin yalnızca yatırımcı değil, aynı zamanda modernleşmenin itici gücü haline geldiğini gösteriyordu. Atatürk'ün devletçilik anlayışı iki önemli özelliği bir arada taşıyordu. Birincisi, ekonomik kalkınmayı hızlandıracak somut adımlar atmak, İkincisi ise bu adımları ideolojik bir zorunluluk haline getirmemek. Devlet, ekonomiye gerekli ölçüde müdahale edecek ancak özel girişim de korunacak ve desteklenecekti. Yani model karma ekonominin erken ve bilinçli bir örneğiydi. Sonuç olarak Atatürk devletçilik ilkesiyle Türkiye'yi yalnızca ekonomik olarak güçlendirmeyi değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümü hızlandırmayı hedefledi. Ülkeyi sanayileştirmek, işsizliği azaltmak, ekonomik bağımsızlığı sağlamak ve modern bir ulus yaratmak.
Tüm bu hedefler devletin aktif rolünü zorunlu kılmıştı. Atatürk'ün devletçiliği bir ideoloji değil, ihtiyaçların belirlediği ülkeye özgü bir kalkınma stratejisiydi. Bugünden geriye baktığımızda bu ilkenin Türkiye'nin ekonomik temelini atmada ne kadar güçlü bir rol oynadığını çok daha net görülüyor. Sınırlı kaynaklarla büyük işler başaran genç Cumhuriyet bugün hala o dönemde atılan adımların mirasını taşıyor. Bir devletin çürümesi sessiz olur ama yeniden dirilişi bilinçli yurttaşların kararıyla başlar. Bugün bize düşen Atatürk'ün emanet ettiği akıl ve adalet düzenini hatırlamak. Onu yalnızca sözde değil, yaşamın her alanında savunmaktır. Çünkü bir millet iradesini kaybettiği gün değil, susup teslim olduğu gün yenilir. Eğer bu topraklarda yeniden diriliş olacaksa bunun temeli ne yabancı reçetelerde ne de çıkar odaklarında değil, Cumhuriyet'in ışığını sahiplenen insanların omzunda yükselecektir. Esenlikler dilerim.